Roblox Brookhaven'da gizli bir yer buldum. Ama onu göstermeden önce 3 saniye içinde like atıp abone olmalısın. 3, 2, 1. Hadi o zaman gösterelim. Eğer havuza girdikten sonra şu kenardaki boşluğa gelip oraya doğru, en kenardaki boşluğa doğru yürürseniz karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Eğer oradan dümdüz yürüyüp yukarı çıkarsanız ne olacağını az sonra göreceksiniz. Buraya çıkıyorsunuz. Bir de gizli bir yer var. Buradan inip, buradan inip, buradan inip böyle gidince gizli bir yer karşınıza çıkıyor. Burası. Buradan böyle geri çıkınca böyle kapı açılıyor. Ve burası da burası. İyi günler.